Merhaba arkadaşlar, Java 102 video serisi bölüm 1'e hoş geldiniz. Bu bölümde metodlara bir giriş yapacağız ve metodları nasıl kullanabiliriz? Bunları anlamaya çalışacağız. Metodlar neden var? Neden gereksinim duyuyoruz? Bunları anlatacağım size. Şimdi öncelikle yeni bir tane proje oluşturuyorum ve commentleri siliyorum daha temiz bir görüntü için. Şimdi arkadaşlar, bizim ilk öğrendiğimiz kod neydi? System out println hello yazısıydı. Şunu da göstereyim ben nasıl System out println hızlı yapıyorum. SOUT yazıp tab tuşuna bastığınız zaman System out println hemen koyar. Buraya hello world yazdım. Bu bizim ilk öğrendiğimiz kodtu. Bir çalıştıralım. Hello world yazısı çıktı. Şimdi biz metodları neden kullanıyoruzdan önce ilk önce nasıl kullandığımızı göstereceğim. Daha sonra neden kullandığımızı anlamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Ben de yardımcı olacağım size. İlk başta bu kelimeleri öğreniyorsunuz. Metod yapısını öğreniyorsunuz, ezberliyorsunuz. Daha sonra mantığını anlamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi public static void dedik. Bu kelimeler hep sabit diye kabul ediyorsunuz şu anda. Daha sonra da metodumuzun ismini veriyoruz. Mesela benim için söyle. Türkçe olacak tabii şöylesi. İngilizce karakter olacak. Parantez aç kapı yapıyorum. Daha sonra da süslü parantez açıyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradaki satırı alıyorum. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra benim için söyle metodunun ismini buraya yazıyorum. Açma kapama parantezini koyup sonra noktalı virgül koyuyorum. Bir çalıştıralım bakalım ne oluyormuş. Hello World yazısı çıktı. Yine anlatmaya başlamadan önce şu satırı birkaç kere kopyalıyorum buraya. 4 kere. Bir daha çalıştırıyorum. 4 tane Hello World yazısı çıkarttı. Şimdi sizce ne yapıyor bu metot? Metot gördüğünüz gibi Hello World yazısını yazdırıyor. Bir kere yazdırıyor. Metodlar arkadaşlar bazı kod bloklarını ana koddan ayırmak için kullanılıyor. Ve aynı zamanda ana koddan bu ayırmanın bize çok büyük bir yararı var. Biz bu kodu sürekli kopyala yapıştır yapmak zorunda kalmıyoruz. Şimdi şu anda tek satır olduğu için belki size öyle gelmiyor fakat ben buraya bir sürü kez Hello World yazdım diyelim ve burası Hello World 2, Hello World 3, Hello World 4 olsun mesela. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hepsini sırasıyla yazdırdı. Fakat eğer biz metot kullanmıyor olsaydık ne yapardık? Şu şekilde yapmazdık bu işi. Gidip de bundan 4 kere yazmak zorunda kalırdık. Gördüğünüz gibi metot kullanmadığınız zaman kodunuz çok fazla şişiyor. Daha fazla büyüyor. Bu metot kullanmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi, daha bir sürü sebebi var. Ama en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Öncelikle istediğimiz bir kod bloğunu bir yere yazıyoruz. Daha sonra çağırabilmek için. Mesela ne yapabiliriz? Bir tane toplama metodu yazabiliriz arkadaşlar. Toplama metodu yazdıktan sonra da Bilgisayara o metoda iki tane sayı veririz. Deriz ki bu iki sayıyı bizim için topla. Bilgisayarda o iki sayıyı bizim için toplar. Bunu metoda yaptırırsak eğer şöyle bir avantajı oluyor. İstediğimiz iki sayıyı verebiliyoruz. Hep aynı sayıyı vermek zorunda kalmıyoruz o toplama metoduna. Çünkü işlem aynı kalıyor. Şimdi birazcık daha açıklığa kavuşturmak için birkaç tane daha bir örnek yapayım, size göstereyim. Şu anlık sadece void tipi metodu işleyeceğiz. Şu anda void yazıyor burada. Bu kelimelerin anlamlarını dediğim gibi daha sonra çıkacağız. Fakat şu anlık şu kelimeyi öğrenmeniz gerekiyor. Void demek bir şey döndürmüyor demek oluyor. Şimdi bir şey döndürmüyor dediğimiz zaman akla gelen soru şu. Peki ne döndürüyor? Döndüren bir şey var demek oluyor ki bu bir şey döndürmüyor. Döndüren bir şey yazalım. Nasıl bir şey oluyor? Onu da göstereyim. Buraya mesela int yazıyorum. Bunun anlamı int döndürüyor anlamına geliyor. Döndürmek demek de şöyle bir şey. Return 0 yazdım mesela. 0 döndürüyor anlamına geliyor. Return kelimesi döndürmek anlamına geliyor. Bu metot return 0 yapıyor. Yani 0 döndürüyor. Bunu koymazsanız eğer burada hata alıyorsunuz. Diyor ki missing return statement. Return satırı eksik diyor. Şu anlık şunu koyalım. Fakat biz buraya void yazdığımız zaman, silelim şunu da. Bir şey döndürmemiz gerekmiyor. Void'in Türkçesi hiçlik anlamına geliyor arkadaşlar. Hiçlik kelimesini biz bilgisayarda programlama dillerinde bir şey döndürmüyor anlamına getiriyoruz. Void kelimesini. Burada bir int kullanalım. Bakalım nasıl oluyor. Ben diyorum ki return 1 artı 2. Hatta birazcık daha basit haliyle başlayalım. Buraya da bu metodu çağırıyorum. Hiçbir şey görmeyeceğiz. Evet. Şimdi bu metot 1 ve 2'yi topladı ve 3 sayısını döndürdü bize. Bu metot bir şey döndürdüğü için bizim onu bir yerde tutmamız lazım. Burada ben int x diyorum. Şöyle iş yapıyor şu anda bu metot. Bu metot çalışıyor. Çalıştığı zaman 1 ve 2'yi toplayıp ve a sayısına getiriyor. A sayısına döndürüyor. Yani a sayısının içerisinde 3 var. Şu anda bu 3 sayısı burada. Buradan x'in içerisine yollamış oluyoruz bunu. Yani eğer ben burada x'in değerini yazdırırsam 3 cevabını görmem gerekiyor. Bu şekilde. Bu integer döndüren bir metot oluyor. Buraya return type denir arkadaşlar. Şöyle yazayım. Return type.
Return type metodun türünü belirler. Bu integer döndüren bir metotmuş. Integer türündeki bir metot. Başka ne olabilir? String olabilir mesela. Mesela biz bir tane de string için yapalım. Tabii ki buradaki metot hemen, buradaki satır hemen hata verecektir. Çünkü bu metot integer döndürmüyor artık. String döndürdüğü için ben bunu string'de tutmam gerekiyor. Burayı da aynı şekilde string yapacağız. Ve buraya bir şeyler yazalım. Mesela ne olsun? Yine hello world olsun yine. Artı kullanmamıza pek gerek yok şu anda ama olsun. Daha güzel gözüksün diye ben kullandım. Return A diyorum. Süslü parantez unutmuşuz burada. Bir daha bir çalıştıralım. Hello world yazısını getirdi. Ne yaptı? Aynı demin integer'da olduğu gibi buradaki metot ilk önce çalışıyor. Bu satırı bilgisayar, şimdi satırı bilgisayar satır satır okuduğu için ilk önce main metoduna bakıyor arkadaşlar. Bir alt satıra geçiyor. Burada benim için söyle diye bir metot varmış. Alt satırları geçmeden önce bilgisayar direkt benim için söyle metodunu buluyor. Buldu, buradaymış. Bakıyor ki string döndürüyor. Tamam, o zaman bu satır doğru. Ben devam edebilirim çünkü string döndürmesi gerekiyor. Çünkü biz x'i string olarak tanımladık. Tamam. Devam ediyor. String a diye bir şey tanımlamış. Hello world yazmış içerisine. Daha sonra da bu a'yı döndür demiş. Bu değer geliyor. Bu satır bittikten sonra bilgisayar bu satırdan devam ediyor. Buradaki değer hesaplandı. Baktık ki o değer hello world diye bir değermiş. Bunu x'e yazdı. Sonra bir alt satıra geçiyor. X'i bize gösteriyor. System out println'de output tarafını çıkartıyor. Başka ne olabilir? Mesela boolean de olabilir. Bunları aslında sizin denemenizi istiyorum arkadaşlar. Birazcık kendiniz kurcalayın. String, int. Bunlar neler döndürüyor? Yani nasıl ayarlanabiliyor? Bunlara bakmanız gerekiyor. Elinizin alışması lazım. Boolean'daki değerler nelerdi? True'dur. Şu satıra gerek yok tabi, kullanmıyoruz artık. Silelim şunu da. Ya true döndürecektir bu. Ya da ne döndürecektir? False döndürecektir, değil mi? Boolean çünkü iki tane değeri var sadece. Bunu direkt yazdırabilirsiniz. İlla bir değerde tutmanıza gerek yok. Benim için söyle diye yazdım mesela. Basalım çalıştıra. False yazısını gördük. True yazarsak da true çıkartacak. Başlangıç hatalarından bir tanesini söyleyeyim size. Buraya gidip de void yazarsanız return kullanamazsınız. Çünkü return bir şey döndürmez. Bir şey döndürmediği için de bunu system out println'in içerisine yazamazsınız. Neden? Çok mantıklı aslında. Şimdi bu metot çalıştığı zaman sadece çalışıyor ve işini bitirip gidiyor. Bu satır çalışınca buraya bir değer atamıyor. Yani system out println'in içerisine buraya gelip de 10 gibi bir değer mesela koymuyor buraya. Çünkü bir şey döndürmüyor bu.
Yaptığı işlem void metodunu sadece bir şeyleri kurcalamak, bir şeylerin ayarlanmasını yaparlar. Ondan sonra programı bırakıp giderler. Integer döndüren, string döndüren metodlardan farkı böyledir. Bir şey döndürmezler. Önemli o yüzden ve bu yüzden de return metoduna ihtiyaçları yoktur. Böyle bir şey yapamazsınız mesela. Bir sonraki videoda metodlarımızı birazcık daha anlamaya çalışacağız. Başka metodları kullanma yöntemleri göstereceğim. Eğer bu anlattığım konularla ilgili anlamadığınız bir şey varsa yorum yerine yazabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.